Alo Ali, ya bak 2 hafta kalmış. Sen hala ne ısrar ediyorsun? 2 yıldır ne bir tatil hiç gördük ne bir şey gördük. Evde sıkkın bıkkın oturuyoruz ya. Ya tamam anlıyorum seni. Ya bak toplantılarım var diyorsun da 2 yıldır 3 yıldır bitmedi senin bu toplantıların, yeter artık ya. Ya tamam. Tamam bak Halit abinin orada şey deniz var biliyorsun, 2 kilometre uzakta hemen şuradan otobüse bineriz. Gideriz. Tamam biliyorum yemedin, Halit abi orada yok. Tamam anladım. Nereye? Salih'teki ha? Tamam. Olur. Sen o zaman konuş. Tamam mı? Bilet ayarla, bizde para yok çünkü biliyorsun. Tamam. Tamam. Hadi. Ararsın sonra beni, tamam mı? Tamam. Hadi. Bak bütün gün yiyor zaten, her şeyini ben yapıyorum ya. Kalk hadi. Kalksana lan.
Ne o?
Kalk gari kalk. Öldün mü lan?
Vurma lan.
Hadi gidiyoruz. Hadi sahile gidiyoruz.
Nereye?
Kuzenin yanına.
Valla.
He.
Oğlum geçen de çıldırttıydık lan onu.
He. Ha, neyse.
Valla gene çıldırtırız.
İyi hadi hazırlan toplan gidelim. Annem biletleri alacak. Arar birazdan.
İyi.
Tamam mı? Arayacak. Neyse hadi toparlan.
Tamam.
Sen neyse gel. Kıyafetleri al. Senin. Bu kimin lan böyle?
O benim cezaevi kıyafetim.
Hı. Cezaevine gittin de bizim haberimiz mi yok lan?
Ha, çok. Ben her gün gidiyorum.
Aha. Aha, dur. Annem arıyor. Efendim? Ha aldın mı? Kaç aldın? Bire. İyi tamam biz şimdi çıkıyoruz. Tamam mı? Var mı diyeceğim bir şey? Tamam. Veriyorum.
Alo. Ha, hangi seyahat? Tamam. Tamam. Aha. Hadi görüşürüz.
Tamam. Gidelim. Geç kalmayız değil mi?
Ben kalmış. Ben üstümü değişip geliyorum.
Tamam. Yeni değişik.
Hı hı. Bunları da çantaya koyalım.
Hadi çıkalım.
Dur, bunları da.
15 dakika kaldı. Birazdan kalkar otobüs. Şş, yine sinir edeceğiz mi lan?
Ha.
İyi. Tamam. Hadi.
Al çantayı.
Bu evi hiç özlemeyeceğim.
Geç kaldık herhalde lan.
Bakayım. Aynen geç kalmamışız.
Saat.
Tam 4 dakika geçmiş, sorun yok. Yetişmişizdir. Baksana otobüslerin işi.
Oğlum ne biliyorsun kalkmayacağını?
Ya tamam geldik ya, şu uzatma ya. Tamam.
Alan gidiyor lan gidiyor.
Lan! Lan!
Dur dur salak. Oh. Kaçırdık lan senin yüzünden.
Nereye benim yüzümden lan?
Hep senin yüzünden tabii.
Yürüyorum burada uyuşuk uyuşuk görüyor seni ya. Al işin yoksa yürü gel. Of.
إجا شحادة لباب الدار، قالت الحلوة الله الله. إجا شحادة لباب الدار، قالت الحلوة الله الله. هلا أنا مالي شهر، هلا أنا مالي شهر. عطيني بوسي دخيل الله، يعني عطيني بوسي دخيل الله. حالي حالي حال مالي مالي مال، حالي حالي حال مالي مالي مال، حالي حالي حال مالي مالي مال، حالي حالي حال مالي مالي مال. Sana ezelden hastayım, yokluğunda yastayım. Sana ezelden hastayım, yokluğunda yastayım. Doktorlar çarem değil, doktorlar çarem değil. Aşkındır benim ilacım, aşkındır benim ilacım. Hale hale hal, meli meli mel, hale hale hal, meli meli mel.